Yukarıya mı geçtin sen? Çıkacak derken. Yalnız yeterince belli oluyor zaten de. Ay yeter. Gerildim artık, gelemiyorum zaten. Ne? Oldu gibi geldi bana. Bilmem. Şurada, şurada bir tane de boş yer var ya.
Ben telefonda değil mi? Ben çok derece kaçırıyorum da.
Beş figürle yola çıktık. Bunlar bir iki bir iki otuza ulaştı. Türkiye'nin her yerinde e, meyve festivalleri yapılıyor. Bizim yaptığımız Narenciye Festivali'nin bir farklılığı var. O da meyvenin kendisini biz süsleme aracı olarak kullanıyoruz. yüz ton, yani yüz bin kilo biz burada narenciye ürünü kullanıyoruz. Yani yoğun bir emek var. Ve sonunda da çoğu kişinin merak ettiği noktaya geleyim. Biz bu meyve, meyveleri festival sonunda atmıyoruz, dökmüyoruz, yakmıyoruz. Bunları ihtiyaç sahiplerine düzgün bir şekilde dağıtmaya çalışıyoruz. Yani burada kullanılan meyveler daha sonra eğer çok fazla bir bozulma olmadıysa tüketim için de kullanılabiliyor. Bu kadar meyve boşa gidiyor diye düşünmesin. Bir kuyumcu titizliğiyle portakalla, greyfurtla ve limonla döşeyip zenginleştiriyorlar.
Hoşumuza gidiyor. Eğlenceli. Güzel bir şey yani. Evimize harcıyoruz kazancımızla. Sanat eseri çıkarıyoruz ortaya.